Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ben Kore damat.
Tamam.
No, koreli damat.
Yabancı damat.
Yabancı damat, evet.
Are you ready?
Böyle çok güler yüzlü, çok iyi birisi ya.
Öyle öyle.
Bu kaçıncıdır geliyor, biz çok sevdik Ali'yi.
Öyle güler yüzlüdür, cana yakındır o.
Hı hı. Siz okulda mı tanıştınız abla?
İşte.
Ha işte.
Aynen işte. Hı hı.
Şimdi Ali hangi dil konuşuyor? Kore şey mi?
Yok, biz İngilizce konuşuyor konuşuyor.
İngilizce.
Bir de Türkçe biliyor çat pat.
He.
Bizim annemlerle işte konuşabilmek için. Ama Türkçe biraz zor oluyor.
Öğrenir zamanla. Türkçe zor bir dil aslında.
Zor öyle diyor zaten.
Evet.
Okulda da bir dönem ders aldı ama çok zor diyor. Hı, onu merak ediyorum. Hı.
Ali,
Efendim?
Hadi bakalım, hazır mısın?
hazır mısın?
Hadi.
Hacı.
<laughs>
<laughs>
Acıdı mı?
Tüy az ya, çok acımaz.
Hı hı.
Hı.
Bak tanıdı seni Ali abim bak.
Merhaba.
Sen oğlun mu?
Oğlum.
Yeğenim.
Yeğenim mi? Merhaba, hoş bulduk.
Evet.
Tamam.
Başka isteğin var mı Ali?
Do you want anything?
No, I'm good. I'm good.
Sıhhatler olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
You like it? İyi geldi. Open air. It feels really good.
Ne şey?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bunu söyleyerek açtığım için çok mutluyum. Normalde biliyorsunuz diğer videolarda hiç size selam vermeyi akıl edemedik. Ne açılışı yapabildik ne kapanışı yapabildik. Bugün bunu unutmamak için elimden geleni yaptım. Biz bugün ne yaptık? Bugün ben biraz hastaydım. Aslında bizim İstanbul'a gitme planımız vardı. Yine Jeongdoo'nun canı Kore yemeği yemek istemişti. Fakat ben kendimi biraz hasta hissettiğim için gidemedik. O yüzden de biz biraz evde dinlendikten sonra kahve içmeye çıkalım dedik. Jeongdoo sonra tıraş olmak istediğini söyledi. O bizim Türk berberlerini çok seviyor. O yüzden de beraber bizim mahalledeki bir Türk berberine gittik. Orada da berberin rızasıyla bir video çektik. Ali hep bunu yapmak istiyordu zaten. O yüzden de onu hallettik. Sonra biraz kahve içelim dedik. Nevale'ye geldik. Şimdi birer pasta yiyip kahvemizi içip eve gideceğiz tekrar. Umarım bu videomuzu da beğenirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkür ederiz.